Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, Kıvrak Oyuncu'nun bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Ben Anıl, bugün sizlerle Battlefield'in ikinci bölümünde devam ediyoruz. Amacın ne abi? Abi kendimizi vurabiliyoruz ya, zorlu oynuyoruz. Mesela bir dakika, göreceğiz birazdan. Ah, adam öldü lan. Bir dakika, bir gel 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 buraya gel buraya. Adam aldık. Bir dakika. Aldık. Ömer Kaan diye biri bizim Türk. Evet. Abi bir an videoda olduğumu unuttum ya. Kötü bir şey yapmadık ya o ara. Bir an videoda olduğumu unuttum. Hemen şöyle gidelim. Bir dakika. Adamın başında Türk mü var? Ha. Bak şimdi. Öldük. Çok kötü. Oynamıyoruz. 3'e 0 gidiyoruz. Arkadaşlar artık videolarımız her gün bir video geliyor. Bildiğiniz üzere. Cumartesi ve pazarda yani cumartesi veya pazar bir video atmaya çalışacağım. Bir video atmaya çalışacağım. İki video atmaya çalışacağım cumartesi veya pazar. Yani cumartesi 2 atarım. Pazar 1 atabilirim. Kusura bakmayın yani onun için. Yani ben zaten bunu söylemiştim daha önceden. Abi Rusuz ya. Abi ya göremedim ki adamı. Öldürün lan bari adamı. Oha, hiçbir öldüremedi. Abi. Önceki elde çok kötü oynamıştık. Önceki videomuzda. Bu sefer iyi oynamaya çalışacağım dedik de. O evet. Üçünü de aldık. Abi gerizekalı bizim adam öldürdü bizi ya. Harbi salak abi. Evet arkadaşlar ben hemen, evet arkadaşlar hemen geldik. Devam edelim hemen kaldığımız yerden. Küçük bir sorun oldu. Abi tek yedik. Olamaz.
Evet, hemen devam. Küçük bir sorun oldu az önce arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet, ateşler. Ateşler içinde yanıyoruz. Adam var lan orada. Abi nasıl çakarsın sen beni ya? Harbiciğim çakamazsın ki abi sen beni oradan. İki part yapmayı düşünüyorum arkadaşlar bu bölümü. Olmasa tek part olur zaten. İnşallah iki part yapabiliriz. Abi çok kötü oynadık ya. Adamın altı canını bıraktık. Şöyle az canı kalanları hiç sevmiyorum ya. Harbi sevmiyorum. Tak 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 tak. İnşallah videoda sesim yüksek çıkıyordur. Demişsiniz arkadaşlar. Abi sinir oldum. Harbi sinir oldum. Bayağı sinir oldum. Başka bir silah oynayacağım. Kim ateş etti lan az önce bize? Şansa bir değdirdi de. Oha, öküz pompalanmış. Bak şimdi. Çok iyi. Oh, Small Service Star geldi lan. Kaç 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 kaç. Tek yedik. Hemen Battle Pack'imizi açalım. Oo, iki tane varmış. Böyle böyle şöyle açalım. Bunlar çıktı. Gereksiz değil. Gerekli de değil çok. XP boostlar bayağı bir gerekiyor. Hemen anlamıştım adam öleceğini zaten. Direkt saklandı çünkü. Yani can olmadı, az olmasa saklanmaz yani adam. Adam yok abi ya. Az önce burası adam doluydu. Şimdi adam yok.
Abi pompalı kullanma işte ya. Yemiyorum abi. Adam bayağı bir noob ya. Harbi diyorum noob'u. Noob'un teki hatta. Allah belanı versin. Fark etmedi gerizekalılar. Abi öleceğim diye korktum. Gerizekalı da fark etmedi beni. Abi adam varmış arkasında ya merdivenin. Ha. Abi ya. Abi gerizekalı mısın abi sen? Adam bizim adam ya. Bir dakika, nerede adam? Reportla ya. Tabi şerefsizler yüzünden arkadaşlar eğlencesi çıkmıyor artık oyunların ya. Harbi diyorum, oyunların eğlencesi çıkmıyor. Bak şimdi bak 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 bak. Adamsın. Ölme. Adam Magnum'la saldırıyor adamlara. Adam Rıza Baba. Abi. Şerefsiz orada adamları bekliyor. Gelince güm. Şans abi ya. Harbi diyorum. Tam kıpırdadım abi. Ezdiler beni. Pestilim çıktı orada. 16'ya 12 nedir ya? 16 defa öldürmüşüz. 12 defa ölmüşüz. Abi sniper tek atıyor, onu sevmiyorum. Aç yok, sonra unutuyorum.
Abi ne yapıyorsun lan sen burada? Bak adamı kafaya sıkalım mı? Abi öldü. Olamaz. Öldü. Abi ölmez diye düşündüm ben. Abi burada kafa her şeye tek atıyordu. <laughs> Adam öldürdük. Harbi adam öldürdük. Abi sniper kullanmayın ya. Ben de arkanızdan geleceğim abi. Siz kaşındınız. Hop arkanızdan geliyorum bu. Böyle şerefsizlik olmaz abi. Oyunumuz da bitiyor. Büyük ihtimal tek part olacak arkadaşlar. Yani tek bölüm. Bir dakika bölümlerde iki bölüm yapmaya, çift bölüm yapmaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah. Yani oyunlarımız kısa sürsün ki yani 3 part bile yapabiliriz arkadaşlar. Olursa yaparız yani. Abi ben spotladım adamı, niye ölmedi? Kaç kaç? 98'e 79 yenildik. Harbi yenildik. 98'e 82. Çevirme ihtimali var mı lan? Aslında var abi ya. 84 99 ve bitti. Biz içe... Ah, arkadaşlar şu an ben evin içindeyim, kendimi görüyorum. Siz de görebilirsiniz belki. Işıkla zıplıyorum. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşmayı da unutmayın. Tabii ki de yorum atmayı da unutmayın. Neyse arkadaşlar, yeniden kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.